Peki muhterem kardeşlerim, İnsanoğlunun hata yapma lüksü vardır. Sübhan olan Allah Celle Celaluhu'dur. Sübhan kelimeciği eksik ve noksanlıklardan münezzeh olma manasındadır. İnsan hata yapar. Neden? Çünkü mükemmel bir varlık değildir. En iyi biçimde donatılmış bir varlıktır ama yani mesela diyelim ki hani Allah gibi tasavvur etmemiz mümkün değil. İnsanoğlunun bu hata yapma olayını biz her şeyden evvel Adem Aleyhisselam'dan öğreniyoruz. وَلَا تَقْرَبَ هَذِهِ الشَّجَرَةَ. Bu ağaca yaklaşma diyor Allahu Teala. Uyarıyor, bilgilendiriyor. Fakat insanoğlunun bir başka tarafı daha var. O da nedir diyeceksiniz? Ebedi kalma arzusu. Yani Allah Celle Celaluhu bazı duyguları bize lütfetmiş, fıtratımıza yerleştirmiş, kodlamış aynı zamanda. Fakat bir olay var muhterem kardeşlerim. Bu istek ve arzuların, bu duyguların dünyalık olan bölümü var, bir de sonrası olan şeyler var. Sonrası mesela diyelim ki insanın hani böyle çok yaşaması, sağlıklı olması, ihtiyaçlarının karşılanması, aklınıza ne geliyorsa sayabildiğiniz kadar iyi bir ev, iyi bir binit, iyi bir eş, çoluk çocuk falan, etraf, çevre insanlar var. Yalnız değilsiniz. Doğal bir tabiat diyelim ki güzelliği olan bir yer. Böyle sayabilirsiniz bunları, çoğaltabilirsiniz. Fakat ilginç olan şey burada nedir diyeceksiniz. İnsanların bunları istemesi, arzu etmesi fıtri bir duygu. Fakat bu duygunun, bu isteklerimizin gerçekleşmesinin bir bölümü dünyada olur veya olmaz. Ayrı bir konu. Olması da olmamasında da hayır var diyelim. Biz çabalarız, gayret ederiz, çalışırız. Netice ne olur? Allahu Teala'nın takdirindir. Hani tevfik, başarı Allah'tandır diyoruz ya biz. Bizim üzerimize sadece çalışmak düşer. Ha bu esnada şunu da belirtmek lazım gelir diyor ilim sahipleri. Hani böyle biz uğraştık, çaba ve gayret sarf ettik, neticeyi elde edemedik. Hani kaderimiz böyleymiş mi diyelim, yoksa eksik ve kusurumuz var mı diye de bir bakmamız gerekiyor mu diye soruyorlar. Evet, orada insanın kendisini sorgulaması lazım geldiğini, eksik ve kusurunun var olabileceğini, onları gidermeye yönünü, çabası içerisinde olması gerektiğini de söylüyorlar. Ben de şahsen o kanaattayım.
Bir şeyin olmasını istiyorsunuz, onun için gayret sarf ediyorsunuz ama gerçekleşmiyorsa birinci etapta o eksiği, kusuru görmemiz gerekiyor. Sonra isyan etmeden neticeyi Allahu Teala'dan beklemek lazım gelir. Yani o yapmış olduğumuz şeyin karşılığını hel cezaül ihsan illel ihsan diyor ya. Yani iyilik yapıldığı zaman o iyiliğin mutlak manada bir karşılığı var. Dünyada biz bunu göremezsek ahirette göreceğimiz bir gerçek. Şimdi hata yapma lüksümüz var dedik ya. Hata insana özgü bir şey. Çünkü mesela Fi Zilal Kur'an'da Seyyid Kutup diyor, der ki insanın iradesi var ya, bu iradenin bir anlamı olmalı diyor. Şimdi siz istiyorsunuz, arzu ediyorsunuz, isabet de ettirebiliyorsunuz, yanlış da yapabiliyorsunuz. Bu iradenin bir mahsulüdür. Mesela melekler için hata oranı sıfır. Neden? Çünkü onlar tek kutuplu bir varlık. Ama insan çift kutuplu bir varlık. O zaman şöyle söylememiz lazım geliyor. Hatada ısrar etmemek lazım geliyor. Bir ikincisi, hata yaptıysak tevbe, istiğfar ve aynı zamanda o hatanın nedenini bulmamızda büyük yarar ve fayda var. Günümüz dünyasında her bir insan kendi kendine bir bakmalı, sorgulamalı. Yani başımızı yastığa koyup da uyumadan evvel bugünümüz nasıl geçti diye sormak galiba en iyi şeyliklerden bir tanesi. O esnada hani bugünkü yaptığımız işlerin içerisinde benim kendimi iyi hissetmeme sebep olan şeyler var mı? Yoksa ya içimde böyle sanki bir diken batıyor, vicdanımı rahatsız eden bir şey var mı diye bakmak gerekiyor. İşte burada o vicdanımızın rahatsız olduğu şey var ya, o aslında bizim hatalı davranışlarımızın bir bakıma bizi gösteriyor, ifade ediyor. Yani sancı çektiriyor bize, acı çektiriyor. O zaman ne yapmak lazım? Bunun üstünü örtmek değil de bunu telafi etmenin yolunu aramamız lazım geliyor. Fakat insanın şöyle bir durum var muhterem kardeşlerim. Şimdi la uviyennehum ecma'in, şeytan aleyhilâne diyor ki tüm insanları azdıracağım. Neden? Allahu Teala fatura ediyor işi. Diyor ki sen azdırdın beni diyor. Aslında ene hayrun minhu. Ben onlardan çok daha hayırlıydım ama bir yanlış yaptım diyor bakıma. Şimdi Şöyle bir durum var muhterem kardeşler. İnsanın böyle bir tarafı da var. Hata yaptığını kabullenmiyor. Veyahut da yaptığı hatayı başkasının üzerine fatura ediyor. Ve kendisini temize çıkarıyor. Ama insan doğru konuşmak lazım gelirse her birimiz sürçülisan etmemiz mümkün. Hata yapmamız mümkün. O zaman Adem Aleyhisselam bize yol gösteriyor. Diyor ki Kâle Rabbena zalemna enfusena. Diyor ki Allah'ım ben yanlışlık yaptım. Affet beni diyor. Tevbe istiğfar ediyor. Şeytan inadında direniyor. O tevbe istiğfar etmiyor. Aynen bunu gibi muhterem kardeşlerim. İçerisinde bulunduğumuz zaman diliminde kendimizi kontrol etmemizde, kendimizi süzgeçten geçirmemizde, hal ve gidişatımızın ne noktada olduğunu bakmamız gerekiyor. Niye bunu diyelim ki bugün bu sohbetinizde gündeme getirdiniz? Şöyle bir durum var muhterem kardeşlerim. Ramazan ayında, evet Ramazan ayı geçti. Aradan epey mesafe oldu. Ama o günlerde biz oruç tutan insanlarımız için söylüyorum bunları. Aç ve susuz kaldılar. Bazı şeyleri kendilerini yasakladılar. Bu esnada bir şeyi fark ettiler. Yemenin, içmenin, yediğimiz nimetlerin kadri kıymetinin ne olduğunu anladık biz. Değil mi? Ve neticede bugün yani kendimizi bakarak bazı şeyleri daha iyi anlamamız lazım. Kendimizi kontrol etmemiz lazım. Bir deprem yaşadık Maraş merkezli. O depremde depreme maruz kalan marketler sahibi, market zincirleri olan bir kişinin şeysi beni çok etkiledi muhterem kardeşlerim. Sabah kahvaltısında oğlu kahvaltıyı oturmuyor, beğenmiyor daha Türkçesi. Zannedersem 20 küsur yiyecek var masanın üzerinde. Çocuk yemiyor. Kahvaltı masasına oturmuyor. Niye diyor, niye beğenmiyorsun, niye yemiyorsun? Ton balığı yok diyor. Şimdi deprem oluyor, ne ton balığı kalıyor, ne 20 çeşit o kahvaltı masası da yiyecek kalıyor. Hatta o kişi kalıntılar içerisinde, yıkıkları içerisinde bulduğu kapaksız çaydanlığı nimet olarak görüp seviniyor. Yani demek ki şöyle bir durum var. Bazen insan hata yapmalı, ders çıkarmalı, tevbe istiğfar etmeli, var olan şeylerin kadri kıymetini bilmeli. Sonra ne olmalı diyeceksiniz. Sonra hayatı farklı olmalı.
Ben şahsen kendi hayatımda şunu söylüyorum. Hayatın akışı içerisinde sevindiğimiz, varlığı içerisinde yaşadığımız bir bakıma hani zengin bir hayatımızın olduğu anlar olduğu gibi tam tersi yokluk, kıtlık içerisinde geçen günlerimizin de olduğu, olacağı bir gerçek. O zaman şöyle yapmak lazım. Bütün bunlara hazır olmamız lazım. Bir, ikincisi o esnada hata lüksümüzün az olması gerekiyor. Hata yaparsak da bir an evvel tevbe istiğfar edip o hatadan dönmek, hatayı başkalarının üzerine atmamak en akıllıca şey diyebilirim. Sevgili kardeşlerim, şöyle bir durum var. Rubema yeveddü lezine keferu lev kâne müslimin ayet-i kerimesi eşliğinde değerlendirecek olursak, ahirette birçok insanın keşke diyecekleri bir gerçek. Neden? Çünkü içinde biz de dahil olmak üzere keşke diyeceğiz birazcık daha fazla amelimiz olsaydı, güzel hareketlerimiz, davranışlarımız olsaydı diyeceğiz. Bir kısmı ya biraz daha işleseydik, bazıları diyecekler ki hiçbir şeyleri yok. Öyle bir hata yapmışlar ki telafisi mümkün değil. Onlar diyecekler ki ah diyecekler keşke. Hatta Allahu Teala'dan yalvaracaklar, ya Rabbi bizi geri gönder de biz bu hayatı telafi edelim falan da diyecekler. Yani hatanın oranı da çok önemli. Öyle olunca da şöyle söyleyelim. Az hata yapma çalışalım. Hatalarımız olursa onu telafi etme yönüne gidelim. Bir başka husus, hatalar karşısında da yani bu işi Allah'a fatura etmeyelim. Sen beni azdırdın demeyelim. Değil mi? Ve neticede bu dünya hayatını ve bundan sonra gelecek olan ahiret hayatımızı kazanma yoluna gidelim. Hatasız kusur olmaz derler. Doğrudur. Hatalıyız biz. Hata eksimiz, kusurumuz olur. Sübhanallah Allah Celle Celaluh'tür. Muhterem kardeşlerim, son söz olarak şöyle bir şeyi bir bakıma paylaşmak istiyorum. Bu namazlarımızın sonunda biz tesbihatta bulunuyoruz. Yani 33 kere Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber diyoruz. Gerçi bugünkü <laughs> camilerimizde 33 kere asla ve kat'a ne Sübhanallah deniliyor, ne Elhamdülillah deniyor, ne de Allahu Ekber deniyor. Yani üstelik bir şeyde hani Sübhanallah demiyoruz, bazılarını yutuyoruz. Belki de hani süp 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 falan filan da denilen bir noktayı da getirdiğimiz oluyor. Fakat bu tesbihatın bir anlamı var muhterem kardeşlerim. Nedir o diyeceksiniz? Sübhanallah diyoruz ya, o esnada şunu düşünmemiz lazım geliyor. Eksik kusursuz olan Ya Rabbi sensin. Ben eksiği ve kusuru olanım.
Bu eksik ve kusurlarımdan dolayı, yapmış olduğumuz şeylerden dolayı senden af diliyorum. Yani Sübhanallah demenin dilimizle tekrar etmenin ötesinde onu neden dediğimizi fark etmeliyiz. Elhamdülillah derken de şöyle bir durum daha var muhterem kardeşlerim. Ya Rabbi eksik, kusurluyuz, zaaflarımız var. Bazı şeyleri ihmal ediyoruz, terk ediyoruz, yapmıyoruz. Ama sen gene de bize nimet veriyorsun. Yani sayılamayacak kadar çok nimet veriyorsun. O nimetlerin sahibi sensin. Ben her şeye rağmen gene de sana hamd ediyorum dememiz, yani o düşünceye sahip olmamız gerekiyor. Evet, Allahu Ekber ne demek muhterem kardeşlerim? Allah büyüktür diyoruz ya. Aslında Allah yücedir. Ve Rabbike fekebbir, değil mi? Rabbinin adını yücelt. Yani eksik, kusur, noksan, hata yapan bir insan olarak Allah'ım sen eksik bu kusurlardan, noksanlıklardan münezzehsin, nimet veriyorsun. Allah'ım ne yücesin yani. Değil mi muhterem kardeşlerim? Düşünün bir kere, bir iş yerinde çalışan birisi olduğunuzu kabul edin. Oranın diyelim ki yöneticisi size bir iş veriyor. Siz o işi yapmıyorsunuz. Peki o insanın size nasıl davranması gerekir? Size ne söylemesi gerekir? Ne dese kötü olur değil mi? Ya kardeşim ben sana maaş veriyorum, para veriyorum. Ne diye bu işi yapmıyorsun diye sorduğunda canım istemedi falan gibi böyle bir basit bir şey yani söylersek ne olur? Adam tasını tarağını topla çık git der. Bu kadar basit. Yani en kibarından <laughs> bunu söyler. Evet. Bir dünyada yaşıyoruz muhterem kardeşlerim. Bu dünyada evet biz insanız. Eksiğimiz, kusurumuz olur. Bunu kabul ediyoruz. Ama bunları ısrar etmenin, yanlış yapmaya devam etmenin anlamı yok muhterem kardeşlerim. Bir an evvel kendimizi gelmemiz, çeki düzen vermemiz ve iyi ve güzel şeyler bilerek, isteyerek yapan insanlardan olmaya çalışmamız lazım geliyor. Rabbim böyle olan, eksiği, hatası, kusuru az olan, eksik ve kusur karşısında da Rabbimizin affettiği kullar içerisinde olmayı Rabbim bizlere ve bizlere nasip eylesin, muktedir eylesin, muvaffak eylesin inşallah. Teala. Başka bir İnancımız Hayatımız programında yeniden sizlerle birlikte olunca kadar hepiniz Allah'a emanet olun.